Zie, nu zijn alle ons lief geworden bloemen en bloesems en vertrouwde dingen verdwijnen. En in hun plaats zijn de in de beste ordening andere, vanuit hun natuur en hun wijzen gelijksoortige, maar uiterlijk en substantieel verschillende, nieuw gevormde in de plaats getreden. Gör. Şimdi zijn alle, alle lief geworden bloemen, bloesems en getrouwde dingen. Öznemiz bu. Zijn verdwijnen, yani yok oldu. Burada da bütün, tümü bize lief geworden. Şimdi lief kelimesi birden fazla anlamı var. İlk öğrendiğimiz sevgili, sevilen, gözde manası var. Sonra beste anlamında samimi, değerli, kıymetli. Arkadaşlık manasında da sevimli, hoş, şirin, cana yakın manaları var. Burada değerli manası var. Yani değerli olmuş. Bloemen, çiçekler, bloesems, tomurcuklar. En vertrouwde dingen, bu vertrouwde da iki manası var. Güvenilir olmak, onu öğreniyoruz ilk başta. İtimat edilir, sağlam demek. İkinci manası da aşina, tanışıklı olan. Goed bekend met. Buradaki de o. Yani aşina olduğumuz şeyler, bizim için değerli olan çiçek ve tomurcuklar ve alıştığımız şeyler yok oldu. En in hun plaats, onların yerine zijn in de beste ordening. Karambole değil, yani en mükemmel bir düzenle. Andere, başkaları. Zijn getreden, buradaki de yerine aldı demek. Treden adım atmak, yerini aldı. Da in de plaats, yani yerlerini aldı. O yok olan şeylerin yerine başkaları vanuit hun natuur en hun wijzen, gelijksoortige. Gelijksoortige aynı demek. Yani yaratılış olarak, fıtratları olarak, tabiatları ve wijzen özleri itibariyle. Çiçek hep çiçek olarak yaratılıyor. Onlara bakınca aynı, maar fakat uiterlijk, yani zahiren, görünüş olarak, substantieel, maddi olarak, somut olarak verschillende, farklı. En nieuw gevormde, yeni yapılmış yerlerini alıyor. Zijn getreden yerlerini alıyor. Het is alsof deze bergen en vlakten op een bladzijde gelijken waarop honderdduizenden verschillende boeken worden geschreven. Evet, waarop buradaki ki'miz, şuradan dönecek olursak worden geschreven yazılıyor. Yüz binlerce farklı kitaplar yazılıyor. Bir sayfaya benzeyen ovalarda ve dağlarda. Bu dağlarda sanki veya öyle görünüyor ki sanki bu dağlar ve ovalarda bir sayfaya benzeyen onlarda yüz binlerce farklı kitaplar yazılıyor. Sonra teyit ediyor. Ja, zij worden zelfs zonder fouten en gebreken geschreven. Yani evet, hatta hatasız ve kusursuz olarak yazılıyorlar. Zo is het dan honderdvoudig onmogelijk. O honderdvoudig yüz bin defa. Eenvoudig tekil için, meervoudig çoğul için kullanılıyor. Böylece o halde yüz bin defa imkansızdır.
İmkansız olan şey dat deze tot op oneindig hoog niveau kunstrijke en met zoveel opmerkzaamheid gevormde dingen vanuit zichzelf hadden kunnen ontstaan. Bu tot op e kadar oneindig sonsuz, sonsuz yüksek derece seviyede kunstrijke sanatlı, son derece sanatlı en met zoveel opmerkzaamheid. Opmerkzaam aandacht. Burada dikkatlilik. O kadar ihtimamla, o kadar dikkatlilikle yapılan şeyler vanuit zichzelf yani kendinden ontstaan teşekkül etmek, ortaya çıkmak yani kendilerinden ortaya çıkamazlar. Yüz defa imkansızdır ki kendilerinden ortaya çıkmış olsunlar. Sterker dan hun eigen bestaan. Hun eigen kendi varlıklarından daha güçlü ispat ederler. Bewijzen zij, onlar ispat ederler. Dat van sanatkarlarının mevcudiyetini, sanatkarınınkini yani sanatkarlarının varlıklarını kendi varlıklarından daha güçlü ispat ederler. Bovendien is degene die dit alles volbrengt, de Heer die alleen wonderen verricht en die deze moeiteloos volbrengt. Volbrengen, tamamlamak, yerine getirmek, gerçekleştirmek. Burada üstelik odur ki her şeyi gerçekleştiren, de Heer, o zat, die alleen, alleen ancak o, ancak mucizeler yapan, mucizeler ortaya koyan zat her şeyi gerçekleştirebilir. Mucizeleri yerine, yerine getirirken de moeiteloos, yani moeiteloos meşakkatsiz, kolaylıkla, meşakkatsizce gerçekleştiren, mucizeler ortaya koyan zat her şeyi gerçekleştirebilir. Evet, sonra het schrijven van duizenden boeken is voor hem even gemakkelijk als het schrijven van een enkele letter. Voor hem, onun için, yani o zat için, mucizeler yaratan zat için kolaydır. Tek bir harfi yazmak kadar kolaydır onun için binlerce kitabı yazmak. E kadar kolaydır. Evenals. Daarbij komt nog dat men kan zien hoe hij alles met zo'n wijsheid op haar juiste plaats zet en met zo'n vrijgevigheid aan allen zijn goedheid betoont als hen toekomt. En hij voor hen allen genadig deuren en poorten opent, al hun begeerten bevredigend. Evet, böylece daarbij kalıplar var burada. Men kan zien yani görünebilir. Böylece daha da görünebilir. Hoe nasıl hij alles o nasıl her şeyi met zo'n wijsheid yani öyle bir hikmetle op haar juiste plaats tabi varlıkları tek tek ele alıyor burada öyle diyor. Yani onun en doğru yerine biz Türkçe'de onun için ne diyoruz? Yerli yerine koydu diyoruz. Zet'le beraber. Op haar juiste plaats Her şeyi öyle bir hikmetle yerli yerine koyduğunu en met zo'n vrijgevigheid, öyle bir cömertlikle aan allen, hepsine zijn goedheid, kendi iyiliğini, lütfunu betoont, gösterdiğini als hen toekomt. Bu da bir kalıp, yani ona uygun olan, gereği gibi deriz yine Türkçe'de. Yani olması gereken gibi lütfunu onların hepsine nasıl cömertliğiyle gösterdiğini ve hikmetiyle her şeyi yerli yerine nasıl koyduğunu görebilir insan böylece. En devam ediyor. Hij voor hen allen. Onlar için hepsi. Yani onların hepsi için genadig, genadig lütfuyla. Deuren en poorten opent. Bu deur iç kapı, poort dış kapı demek. Dış kapıyı açacak hem iç kapıyı açacak. Merhametiyle onlar için açar. Al hun begeerten bevredigend. Evet, bevredigend sıfat bu. Tatmin edici, tatminkar demek. Een bevredigend antwoord, tatmin edici bir cevap. Mesela burada da onların begeerten de arzuları, wensen, verlangen sinonimi bu da. Onların bütün arzularını tatmin eder.